Efendim Kenan Bey?
Ne yaptığını sanıyorsun lan sen?
Hayırdır Murat kardeş? Ne bu Celal?
Gelip gece gece evimi dağıtmış. Ayağını denk al. Yoksa var ya.
Yoksa ne?
Seni mahvederim. Seni doğduğuna pişman ederim. Artık oyunun kuralları değişti. Artık efendi benim. Bunu böyle bil.
Ne oluyor bu adama ya?
Tamam kızlar, boşaltın kolileri. Açın, açın, açın. Açın.
Ne oluyor ya?
Açın diyorum, açın, çıkarın her yere yerleştirin eski güzel yerlerimizi. <laughs> Kenan Bey evi geri sattı.
Ne?
Geri mi sattı?
Bildiğin sattı. Hem üstelik ben noterden geliyorum şimdi. Gücümüz yettiğince yavaş yavaş ödeyeceğiz.
Ben gösteririm sana. Abla babama söyleme, canı sıkılmasın. Ben hallediyorum bunu.
Zeynep! Zeynep!
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Kenan seninle hemen buluşup konuşmamız lazım.
Ben de aramanı bekliyordum zaten. Tamam, tamam geliyorum oraya hadi.
Kenan! Ne yaptın sanıyorsun sen? Bizim senin sadakana ihtiyacımız yok, tamam mı? Al. İstemiyorum evinde işinde. Bıktım ya senin bu bencilliklerinden. Her şey senin istediğin gibi olacak, öyle mi?
Ben mi bencilim ya? Ya sen kendi derdin yüzünden bunca insanın sokağa düşmesine göz yumuyorsun.
Ben zevkimden mi yapıyorum? Bıktım, yoruldum bu gelgitlerinden, yoruldum oyunlarından. Bu bitmek bilmeyen tartışmalardan çok yoruldum. Ben gitmek istiyorum, uzaklaşmak istiyorum. Senin olmadığın bir hayatım olsun istiyorum.
Ya sen beni niye anlamıyorsun? Ha? Ben ömrüm boyunca cevabını bilmediğim sorularla uğraştım. Bak Ceren'le uğraştım, annemle, halamla. Şimdi varlığından bile haberdar olmadığım bir kardeşim çıktı ortaya. Ve her şeyin cevabı o defterde. Sen o defteri benden sakladın. Ben nasıl sinirlenmem buna?
Bu söylediklerin yaptıklarını affettirmez. Oyuncakla oynar gibi insanlarla oynamaya çalışıyorsun sen.
Ben kimseyle oynamaya çalışmıyorum. Benim derdim ne seni üzmek ne de aileni üzmekte. Kimsenin benim yüzümden sokağa düşmesini istemiyorum ben, anladın mı?
Ya sen bana ağzına geleni söyleyip ondan sonra da buyurun evimde oturmaya devam edebilirsiniz diyemezsin.
Haklısın.
Ne?
Çok haklısın. Özür dilerim senden. Zeynep, ben de yoruldum kavga etmekten. Ben o evin sizin eviniz olduğunu bilmiyordum.
Benim tek derdim annemin hatırasına sahip çıkmakta. Yani kimseyi sokakta bırakmak ya da üzmek değil. Özür dilerim.
Annenin hatırası hep yanında olacak. Ayrıca ben de çok çabuk sinirlenebiliyorum bazen, özür dilerim.
Senin yüzüne ne oldu bu arada?
Her şey seninle ilgili değil. Üstüne alınma her şeyi.
Oo paşam. Sen neredesin ya? Hiç telefonlara da çıkmıyorsun.
Abi mekana gidiyordum ben de.
Korktun mu lan yoksa? Bu iş böyle oğlum. Eğer devam etmek istiyorsan et. Etmek istemiyorsan şimdi çık git. Yoksa senin ağzını yüzünü dağıtırım. Anladın? Adam ol canımı ye be.
Abi hastaydım ben biraz o yüzden.
Ya hadi öyle olsun. Oğlum biz de psikopat falan değiliz yani. İlk başlarda bu ortam insanı biraz gerer. Ama zamanla alışırsın. Biz de geçtik bu yollardan. Ya hadi neyse. Bu benim kızın arkadaşının evine gideceğim. Lazımsın bana, gel benimle.
Tamam abi.
Yürü.
Artık taşınıyoruz lafları bitti herhalde değil mi? Kapattık bu mevzuyu.
Kızım için rahat mı? Sindi mi içine?
Ama ne rahat olmayacak. Ödeyeceğiz işte ya evin parasını.
Evet babacığım, rahatım. Yani özür de diledi Kenan Bey.
Ay özür mü diledi Kenan Bey? Ah, ne dedi Kenan Harca tam olarak Allah aşkına?
Uf, anne tamam.
Evet Latife. Yeter ya. Ayıp, sus bir.
Ne dedim ben Ahmet?
Türkan abla şu şekeri versene ya. Türkan abla! Şekeri versene ya.
Aman herkes bir hallerde be.
Açsanıza lan kapıyı hey!
Babam.
Ne oluyor ya?
Sakin olun. Ben bakarım, ben bakarım. Hepiniz oturun yerinize. Oturun, ben bakacağım.
Oturun çocuklar, oturun.
Açsanıza kapıyı be!
Ne var? Ne oluyor?
Kızımı istiyorum. Nerede İpek?
Ne İpek'i be? Gece yarısı kapıma dayandınız.
Uzatma kardeşim. Senin karın alıkoydu kızımı. Onu almadan şuradan şuraya gitmem.
Şimdi mi geldi kızın aklına? Bir de dövüyor musun çocuğu? Pis herif.
Doğru konuş.
Yalan mı söylüyorum?
Bana bak he.
Hop, kendine gel.
Arkadaş şikayetçi. Kız buradaysa verin gidelim mesele büyümeden.
Ne yapacağım ben şimdi? Eve gidince yapmadığını bırakmayacak.
Dur bakayım, sakin ol. Biz bırakmayız seni.
Babam eski polis benim. Kesin arkadaşları.
Ya tamam. Hallederiz. Başka bir çare buluruz bir şekilde.
Arkadan çıkaracağız onu.
Nasıl?
Gel benimle.
Nasıl ya?
Gel İpek.
Ali dikkat edin ha.
Tamam.
Şu kapıya dikkat edin.
Sen buradan